Açılış konuşmasını yapması için Sayın Rektörümüz Profesör Doktor Harun Ciftci'yi kürsüye davet ediyorum. Buyurun hocam.
Dekanım, saygıdeğer misafirler, bölüm başkanlarım, öğretim üyelerim, sevgili gençler, hepinizi saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Şimdi dün bir festivalimiz vardı, işte kısa film festivali. Orada da dile getirmiştim. Yani çıkıyorsunuz, program neyle ilgili? Sanatla ilgili, sanatla ilgili konuşuyorsunuz. Ondan sonra hekimlerin yanında sağlıkla ilgili konuşuyorsunuz. Ama en zor da felsefe üstadlarının yanında felsefe konuşmak. Bu hakikaten çok zor. O yüzden biz sözü elbette üstadlara bırakacağız. Biz onların sözlerinden istifade edeceğiz inşallah. Notlarımızı da alacağız. Fakat yönetici babından sağ olsunlar lütfettiler. Bizlere bir söz verdiler. Biz de içimizden geçenleri, gönlümüzden geçenleri usulca anlatmaya çalışacağız. Şimdi Çankırı Karatekin Üniversitesi toplumun mihenk taşı olan değerlere çok önem vermekte. Bunu da her fırsatta dile getiriyoruz. Diyoruz ki biz kültür dinamiklerimizi ayakta tutmak ve desteklemek zorundayız. Zaten işin erbabı bilir ki kültürü muhafaza etmenin yolu ona kültür güvenliği diye bir duvar çekmekle mümkün olmayacağını ifade ederler. Derler ki kültürün dinamiklerini desteklemekle ancak bu mümkün olacaktır. Çünkü kültür her şeyden değişir, etkileşimden değişir, teknolojiden değişir, dünya küreselleşen dünyanın revaçta olan bazı hususiyetleri üzerinde de değişir. Ama kendi kültürümüzü en iyi muhafaza etmenin yolu o kültür dinamiklerimizi desteklemek, o kültür dinamiklerini nesillere aktarmak aslında. İşte Teoman Duralı hocamız da bu kültür dinamiklerimizden biri. Ve bizler üzülüyoruz çünkü sürekli söylenir, gidenlerin yerine yenilerini getiremiyoruz diye. Bunlar bizim için bir değer ama bu tür toplantılar bu gidenlerin güzelliklerini, fikirlerini anlatarak yeni değerlere sahip insanları geleceğe inşa etmede görev verilmesiyle mümkün olacaktır. Güzel bir inşallah çıkış noktası yakalayacağız. Şimdi ben pozitif bilimci diyelim, işte sağlık ve fen bilimci bir hocayım. İşte bazen biz çıktı odaklı çalışırız. Bugün yaptık, yarın ne göreceğiz? Bir ay çalıştık, bir ayki sonuçlarımızda ne var? Bunu görmek isteriz. Ama felsefe öyle değil. Felsefe bir zihniyeti ifade eder, bir zihniyet değişimini ifade eder aslında. İşte biz bugün Batı felsefesinden bahsederken, işte materyalizmden bahsederken o medeniyeti ayakta tutan unsurlardan bahsederiz. Dolayısıyla o medeniyeti ayakta tutan unsurlar ne üzerine şekillenmişse ülkeler, devletler planlarını, programlarını da onun üzerine bina ederler.
Eğer siz değerler üzerine bir medeniyeti inşa etmişseniz, sizin medeniyetiniz, sizin bundan sonraki uygulamalarınız hep değerler üzerinden olacaktır. Ama siz gelip de işte kapitalizm üzerinde bir değerlendirme yapmışsanız, bir dinamiğinizi ona oturtturmuşsanız, bu sefer hep çıkarcı bir bakış açısıyla, hep kazanma hırsıyla siz medeniyetinizi kuracaksınız veya planlarınızı, projelerinizi hep ona göre yapacaksınız. O yüzden felsefe gerçekten bir medeniyet için en önemli unsur. Bizim geçmişten alacağımız en değerli hazine, aynı şekilde işleyip de geleceğe emanet edeceğimiz bir hazine felsefe. Ve ben sürekli ifade ederim. İnşallah ilerleyen dönemlerde lisansüstü eğitimlerde de bunu gündeme getireceğiz. Bilim felsefesi, felsefe tarihi, bilim tarihi gibi derslerin zorunlu olması noktasında önerilerimiz olacak. Çünkü bugünlere gelinirken neler yapıldı, ne edildi, bunların iyi bilinmesi lazım. Ona göre de biz geçmişi iyi okuduktan sonra da geleceğe alternatif sunmak zorundayız. Dünya değişiyor. Küreselleşmenin ötesinde bir etkileşim sürecimiz var. Dolayısıyla bu etkileşim sürecinde bizim omuzladığımız medeniyet davasını geleceğe nasıl aktaracağız? Hangi boyutlar üzerinde geliştireceğiz? Hangi boyutlar üzerinde dönüştüreceğiz? Bizim paradigmamız ne boyutta olacak? Ya da gelişen, değişen, güçlenen ülkeler, devletler arasında biz Türkiye'yi ne şekilde ifade edeceğiz? O yüzden ben felsefeyi, felsefe tarihini gerçekten önemsiyorum. Şimdi işte Teoman Duralı Hoca'yı Allah rahmet eylesin, mekanı cennet olsun. İnşallah onun yaymış olduğu fikir ışıkları bizim zihnimizde, gönlümüzde hakikat kıvılcımlarına vesile olacaktır. En önemli meselesi de aslında insan ve beşer çizgisi dahilinde anlattıklarıdır. Evet, beşer diğer canlılar gibidir. Yeme içme güdüsü olan bir canlıdır. Ama bunu insan olabilmesi için <clears throat> taşıdığı bir misyonun olması lazım. Üzerine giyilmesi gereken bir metafizik gömleğinin olması lazım der. Dolayısıyla Teoman Duralı bu manada bizim medeniyetimizin Batı medeniyeti karşısında ek olarak metafizik yönünü, manevi değerlerini önemseyecek bir medeniyet anlayışı içerisinde olduğumuzu ifade eder. Özellikle medeniyet ve kültür kavramları arasında medeniyet-kültür ilişkisi kapsamında bize yeni kapılar açacak fikirleri ifade eder, anlatır. Bu manada da bizim medeniyet tasavvuru içerisinde de insanı hangi noktaya koyacağımızı ifade eder. Dolayısıyla insan, beden, nefis ve ruh üçlemesi içerisinde müteşekkil bir varlıktır. Biz beden ve nefsi sürekli güçlendirirsek, Diğer tarafı ruhu güçlendirmediğimiz takdirde gerçekten hem bulunduğu coğrafyada sıkıntı çıkaracak bir varlığa dönüştürürüz, hem de geleceği sağlam temeller üzerinde olmayan, yıkıcı, aynı zamanda bencil, merkezci bir yapıya dönüştürmüş olacağız. O yüzden biz ruh yapısını güçlendirmemiz gerektiğini ifade eder. İşte ruh yapımızı nasıl güçlendireceğiz, metafizik yönümüz nasıl algılanacak, nasıl olacak? Bu doğrultuda biz yine Teoman Hoca'ya danışacağız, onun öğrencilerine danışacağız, onun ekolüne danışacağız. Ve bizler mutluyuz ki bizim tarihimizde, bizim ülkemizde, bizim coğrafyamızda böylesi güzel insanlarımız var, istifade edebileceğimiz insanlar var. Ben sözü çok fazla uzatmak istemiyorum. Sözü üstadlarıma bırakacağım birazdan. Bu vesileyle programı düzenleyen Sayın Bölüm Başkanım başta olmak üzere emeği geçen tüm hocalarımızı, öğrencilerimizi, topluluk üyelerimize buradan ben teşekkür ediyorum. Bizleri kırmayıp ta İstanbullardan, Ankara'dan buraya gelen değerli hocalarıma da buradan teşekkür ediyorum. Hürmetlerimi sunuyorum. Hepinize saygılar ve sevgiler. Hoşça kalın.